Çaylar, çaylar yok mu? Çay! Kahvedeyiz Yağcı köyünde ama hiç çay yok. Amca nasılsın?
İyi.
Her şey yolunda mı? Her şey yolunda mı?
Kulaklar biraz ağır.
Hayat yolunda mı?
Yolunda.
Adın ne?
Kamil.
Kamil amca. Allah, çaylar geldi. Kamil amcama bir çay ısmarla benden abi.
Kamil Şirin.
Kamil Şirin, ay sen ne şirin bir adamsın. Ay ay, eline sağlık. Teşekkür ederim.
Yalnız yaşım çok genç.
Yaşın çok mu genç?
93 işte.
Maşallah sana ya.
1930 doğumlu.
Maşallah, Atatürk'ü gördün mü?
Gördüm.
Peki nasıl geçti yıllar Kamil amca?
Yıllar hep çalışmayla geçti. Daha hala da çalışıyorum.
Hala çalışıyor musun?
93 yaşındayım, hala çalışıyorum. Benim evim birazcık geniş bari. Çocuklara yardım ediyorum. Bu yana bu yana hayvanlar var. Tavuklar, kazlar, bilmem ne. Hepsine hizmet ediyorum.
Maşallah. Kamil amca, peki kendine nasıl baktın?
Senin gibi yengen de sağ benim.
Öyle mi?
Ha, yenge de sağ, evet.
Yenge fıkır fıkır mıydı?
O da 85 yaşında.
Maşallah. Yenge enerjik miydi?
İyiydi, güzel görevine devam ediyordu. Daha bir sefer kötü kelime duymadım, o da benden duymamıştı.
Ay ne güzel, ne güzel.
Hiç duymamıştı.
Ne güzel. Peki nerelisin?
Bu köylüyüm, bu köylü yerlisiyim.
Yerlisisin. Tam Trakyalısın yani.
Hanım da bu köylü.
Oh, sen hanım köylü müsün? Ha? <laughs>
Bazı kere şakalaşıyoruz ondan da. Keşke diyorum seni almasaydım diyorum.
Niye?
Evet.
Kız mı yoktu zaman diyor, başka bir kız alırdım.
<laughs> Neden öyle diyorsun?
İşte şakalaşıyoruz.
Şakalaşıyorsunuz. Peki kaç çocuk var?
3 tane.
Maşallah. Peki eskiden buralar nasıldı?
Benim yetiştiğim 7, 8, 10 yaşlarındayken bizim Yağcı köyü burası.
Hı hı.
Bu köyde evinde bir tane affedersin eşya yoktu, beygiri yoktu, büyük hayvanı yoktu.
Hı hı.
Çapayla bilmem neyle onunla iş yapıyorlardı.
Hı hı.
Buğday biçer elle, sopayla düver.
Hı hı.
Ondan sonra çıktı biçer düverler, bilmem ne hepsi. Yani benden daha fazla bu köyün halini bilen yoktur köyde.
Kamil amca. Tabii ki. Köyün en yaşlısı Kamil amca mı?
En yaşlı.
Bak bu arkadaş bilir benim ne kadar olduğumu.
En yaşlı.
Hepsini bilirim.
Canım benim, canım.
Her günden not alıyor. Günlük ne iş yaptı? Ne yaptı?
Ya
Çocuklar tabii hep yazarım.
Kamil amca not alıyor musun? Günlük yaşantını not alıyor musun?
Tabii, tabii.
Nereye yazıyorsun? Deftere mi?
Bende defter var şimdi evde, büyük dosyalar gibi. 5 sene okudum orada, 5 sene sonra çıktım. Kıra gittim koyunlara. 20 sene çobanlık yaptım.
Ay.
Hayvan kalabalıktı. Ondan sonra bir askere gittim. Çarıklarla.
Ha.
Aldılar şubeye götürdüler. Bana potin verdiler. Tekirdağ'dan İstanbul'a vasıta yoktu bak.
Hı.
Vasıta yoktu. Alt tarafa denize indik, köprüye. Gemiyle götürdüler İstanbul'a.
Hmm.
İstanbul'da kaldım 3 gün 3 gece şirkette. Oradan trene doğru Erzurum'a.
Niye?
Askere.
Ha, askere gitti.
Askere gittim.
Kamil amca çok böyle ruhu genç, enerjik bir adam ama değil mi? Kamil amca, arkadaşların ortalaması kaç yaşındasın amca sen?
71.
Ay maşallah, adınız ne?
Hayati Katırcı.
Siz?
Ben 25 yaşındayım.
Kamil amcanın arkadaşı mısınız siz de?
Ya büyüğümüz.
Olsun, arkadaşsınız, oturuyorsunuz işte, evet.
Dedemiz, dedemiz.
Evet, dedemiz.
Sen abi, sen kahvecisin zaten, herkes senin komşun. Sen kaç yaşındasın abi?
57.
Maşallah, adın ne?
Nail Sarılı.
Nail. Kamil amca bak, arkadaşlarının hepsi senden genç ama sen hepsine taş çıkarırsın maşallah.
Bu arkadaşların hepsinin annelerini, babalarını, dedelerini hepsini çok iyi tanırım.
Ay canım benim.
Çok iyi geçinirdik.
Ya.
Yağcı köyü.
Şimdi anlatıyor mu size? Anneniz böyle yapardı, dedeniz böyle yapardı.
Ya dedelerimiz tabii biliyor. Çok eskileri bilir yani.
Anlatıyor.
Biliyor hepsi.
Bilir, hepsini bilir, hepsini. Bilir.
1940'lı 50'li yılları.
Ah canım benim. Sana şimdi kim bakıyor?
Hanım da sağ, hanımın da sağ, gelin de hanım yanında.
Çocuklarım var.
Ha, onlar bakıyorlar. Kamil amca sesin güzel mi?
Şarkı için mi?
Evet. Ha? <laughs> Güzel değil mi?
Değil.
Tekirdağ üzümü salkım salkım, güzelinden bir yar sevdim aldandım. O yar selvi boylu da ben kısa kaldım. Vay benim halime,
Şimdi
bana yar olur sandım.
valla
Sibelcan çıkardı bu şarkıyı burada.
beni çok iyi, güzel, terbiyeli, saygılı, sevgili, hürmetkar olarak bütün Yağcı köyünün ufacık kızanları bile bilir.
Yağızır köyünde. Şeyin orada, Umur Bey'in orada. Arabayla motorla güzel.
Canım, canım Kamil amcam.
Hepsi bilir.
Kamil amca, bir insan itibar nasıl kazanır?
Ben 93 yaşındayım.
Daha bir kimseye kötü kelimem yoktur. Bir kimseye de sevmediğim bir durumum yoktur.
Canım.
Hepsini severim.
Herkese bağdaşır yani. Evet.
Ama karşımdaki adam affedersin terbiyeli de olsa, terbiyesiz de olsa, ahlaksız da olsa gene severim onu. Sevmediğim insan yoktur Yağcı köyünde.
Canım. Herkesi seversen itibar kazanır mısın?
Çok.
İnsanlara nasıl davranmak lazım? Anlayışlı mı davranmak lazım? Ne yapmak lazım?
Saygılı davranmak lazım.
Doğru.
Saygılı olursan sevgili de olursun.
Doğru.
Bak, bunların hepsi benim kendi köylümdür. Bunların dünyaya geldiği günleri bilirim. Bunuştan bunlar beni hep severler.
Ne güzel ya.
Ben de severim.
Canım ya. Yaşayan bir çınar ya. Kıymetini bilmek lazım vallahi. Sahip çıkmak lazım. Vallahi. Kamil amca, hava çok soğuk.
Efendim?
Gidelim mi?
Vallahi çok soğuk. İşiniz biterse gideceksiniz.
<laughs>
Nasıl kafa toparlıyor hiç altında.
Aynen, maşallah aklın nasıl ne kadar yerinde. Kamil amca, gideyim mi?
Nereye?
İstanbul'a.
Ne yapmaya gideceksin İstanbul'a?
Evim orada. Nerede kalacağım burada?
Senin gibi güzel terbiyeli, senin gibi güzel hanım gitmesin ki ya, Tekirdağ'dan dışarı çıkmasın.
Ya Kamil amcacığım, teşekkür ederim. Kamil amca, peki buradaki insanlar neden bu kadar keyifli?
Vallahi bilemeyeceğim neden olduğunu ama insanların hepsi iyidir. Yağcı köyünün insanları bence iyidir. Sadece Yağcı köyünün değil, etraf köyünün insanları da iyidir.
Doğru. Tüm Tekirdağ'ın insanları iyi, Trakya'nın insanları.
Cenab-ı Hak neden hepimizi insan yaratmış? İsteseydi mahluk yaratırdı.
Doğru.
Değil mi?
Çok şükür.
Çok soğuk.
Soğuk, hadi gidelim.
Hepsini severim.
Hadi, hadi tamam değil mi şimdi?
Elini öpeyim Kamil amcacığım.
Senin gibi güzel kıza nasıl Bahar ismini koymuşlar?
Ne koysalardı? Kötü mü?
Ne mutlu.
İlkbahar,
Evet.
Ne mutlu.
ilkbahar Kamil dedi.
Evet. <laughs>
Oo, güzel kızım benim.
Canım benim.
Tamam mı?
Tekirdağ'da Yağcı köyündeyim canlarım. Biliyorsunuz Tekirdağ'ın köftesi meşhur mu meşhur. Tadı, lezzeti hiçbir şeye benzemez. Sadece Tekirdağ köftesi mi? Satır köftesi de meşhur. Peki bu köftelerin lezzeti nereden geliyor? Bu kuzucuklar ne yiyorlar? Hadi birlikte görelim. Görüşürüz. Hayırlı işler. Kolay gelsin abi. Anam sen ne güzelsin ya minnoşum. Kuzum ne oldu? Nasılsın bebeğim, iyi misin? Her şey yolunda mı?
Evet.
Merhaba. Merhaba canım.
Evet.
Merhaba tatlım. Oh bak ne güzel öpücük atıyor. Hadi öpücük at.
O da sana atıyor. Bahar ablasını görmüş.
Adı ne?
Bunları Bahar olsun hadi.
Bahar olsun. <laughs> Yerim seni kız. Hadi öpücük ver teyzeye. Gel. <laughs> Ay çok tatlı bu. Çok tatlı. Seni eve mi götüreyim? Ne yapayım ben ya? Eve mi götüreyim seni? Abicim adın ne?
Yusuf Yıldırım.
Yusuf. Senin adın ne abla?
Selüt Yıldırım. Selüt.
Servet. Aşkım ne oldu? Öpücük mü istiyorsun? Gel.
Annesi.
Tamam hadi bırak gitsin abi. Bırak gitsin, bırak.
Hadi bakalım.
Aynen o rahatsız oldu. Ha? Hadi git. Niye bağırıyor anlamadım.
Annesine bağırıyor.
Annesini çıkıntan da annelerini.
Ha, annelerini istiyorlar.
Annesi.
Şimdi Yusuf abi, burada kaç tane hayvanın var?
Burada 50 tane falan var. 100 tane de orada var. 150 tane.
Ay maşallah. Burada hep hayvancılıkla mı uğraşıyorsun?
Biz hayvancılıkla uğraşıyoruz. Hanımlarla beraber.
Çiftçilikle. Peki karı koca mı çalışıyorsunuz?
Evet.
Ay hava çok soğukmuş kız.
Karşıdan beri tamam.
Tekirdağ'ın ayazının da fazla olduğunu söylerler ama keskin olduğu söylenir.
Bu evet soğuk havası. Biz şimdi deniz seviyesinden yüksekteyiz ya. Biraz ondan da oldu.
Doğru. Sen de bayağı şıksın Yusuf abicim bak. Kırmızı ayakkabıların, kırmızı yeleğin.
Evet.
Bak teyzemin kırmızı çorapları. Ne güzel vallahi uyumlu bir çiftle birlikteyiz şu anda. Burada Tekirdağ köftesi meşhur.
Evet.
Satır köfte meşhur.
Evet.
Peki bu köftelerin hangi etler giriyor? Bu kuzucuklar, bu keçicikler neyle besleniyor? Bu köfteler bu yüzden mi lezzetli?
Evet.
Buyur abicim, benim ellerim üşüdü, ben ellerimi cebime koyayım.
Neden?
Abi.
Doğada otladığı için devamlı yeşil buğdaylara salıyoruz, yeşiller.
Trakya'nın havasını soluyor.
Akşamları bir havası estiği zaman çok soğuk.
Ha.
Biz deniz seviyesinden biraz yüksekteyiz.
Aha.
Ondan oluyor.
Ha, bu kuzucuklar böyle taze taze besleniyor.
Tabii.
Büyük başlar da öyle meralarda.
Evet.
Şimdi Yusuf abi sen buradaki hayvanları sütünü almıyorsun değil mi?
İşi toprak
Direkt besliyorsun, satıyorsun.
almıyoruz. Evet.
Etini satıyorsun.
Keçileri sağ üstü.
Keçi sütünü ne yapıyorsun?
Bağ, mandralara veriyoruz, peynir oluyor.
Ha. Peki kuzu doğuyor, kaç ay sonra satıyorsun?
4-4,5 ay sonra kuzularımızı satıyoruz.
Hemen kesiliyor mu?
Kesiliyor.
Ah canlarım.
Tabii.
Çok da lezzetli oluyor abicim ya.
Ya şişi, pirzolası, hayvanlarımız
Değil mi? Aynen, aynen. Sende de 3-5 var mı be ya?
var.
Şu Trakya şivesini bir duyalım mı Yusuf abi senden?
Ne yapıyorsunuz be ya? Hoş geldiniz be ya.
Hoş geldik mi be ya?
Evet be.
Nasılmış be ya?
Ya evet.
<laughs> Peki hanımlar nasıl konuşur Trakya'da?
Öyle yani. Trakya.
Hadi gel gel göster kendini tatlım.
Evet. Gel göster kendini.
Şöyle Trakya'nın hanımları nasıl olur bir göster.
Nasıl olur işte bildiğin gibi nasıl olacak?
Hoş geldin be ya deyiver.
Hoş geldin be ya.
Ya <laughs> sana da çok yakışıyor ama. Hoş geldin be ya. Sen de üşüdün. Ay biz hepimiz çok üşüdük ya. Yönetmen bey ya lütfen ya biz gidelim buradan artık. Kuzular çok tatlılar. Tekirdağ köftesi de çok lezzetli. Tekirdağ lezzetli köftesini yemek için, satır köfteyi yemek için muhakkak Tekirdağ'a gelmeniz lazım. Bu soğuğu yemeniz lazım.
Evet.
Sonra köfteyle eşinizin ısınması lazım.
Yememiz lazım. Yemesi lazım.
Ben Ağrı'ya gittim böyle soğuk görmedim.
<laughs> Her zaman böyle denk gelmez.
<laughs>
Bugün de soğuk havaya denk geldi.
Her günler böyle iyi de işte bugün tam soğukta.
Aa, üşüdüm üşüdüm.
Sen yani paltolar içinde üşüsün, biz kısa kollu üşümüzden.
Vallahi siz alışkınsınız. Yusuf abi gel biz gidelim, çok soğuk Yusuf abicim.
Evet. Gel gidelim.
Vallahi dondum, ben gidiyorum. Bize bu kadar muhabbet yeter. Sizlerle daha çok sohbet etmek isterdim ama gerçekten çok üşüdüm.
Gel buradan geçelim Bahar Hanım.
Ay, ay Yusuf amca.
Gel bir bak böyle bakıyorsun.
Ay, geç hayatım geç.
Bu taraftan geçiyorsun.
Of.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.